Selamünaleyküm arkadaşlar. Konumuz ahirete iman. Doğru haberci Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem kabir halleri, kıyametin dehşeti, haşir, neşir, cennet ve cehennem ile ilgili olarak verdiği haberlerin hepsi doğru ve gerçektir. Ahirete iman etmek de Allah'a iman etmek gibi zorunlu dini prensiplerdendir. Ahireti inkar eden kimse Allah'ı inkar eden kimse gibi kuşkusuz kafirdir. Kabrin insanı sıkması başta olmak üzere kabir azabı haktır. Bunu inkar eden kimse her ne kadar kafir olmasa da konuyla ilgili meşhur hadisleri inkar ettiği için bidatçı olur. Kabir dünya ile ahiret arasında bir geçit yani berzah olduğundan kabir azabı bir yönden dünya sıkıntısına bir yönden de ahiret sıkıntısına benzemektedir. Şöyle ki buradaki azap süreli olması bakımından dünya azabına, uygulanacak azabın türü bakımından ahiret azabına benzemektedir. Kabir azabından en çok mustarip olanlar idrarın üzerine sıçramaktan, kendi üzerine sıçratmaktan sakınmayan ve dedikodu yapanlardır. Allah muhafaza. Kabirde Münker Nekir'in sorgusu da haktır. Bu sorgu çok çetin sorgudur. Allah bizleri o gün tevhidden ayırmasın. Amin. Kıyamet günü haktır ve bir gün mutlaka gerçekleşecektir. O gün gökler yarılacak, yıldızlar saçılacak, yerler ve dağlar birbirinden ayrılacak ve hepsi yokluğa karışacaktır. Kur'an ayetleri kıyamet gerçeğini dile getirdiği gibi bütün İslam fırkalar da bu hakikati kabul etmiştir. Ne kadar mefhum öncüllere sırtını yaslarsa yaslasın, kıyameti inkar eden kimse kafirdir. Kıyamet gününde insanların bir kabirlerinden kalkması, dağılmış ve kurumuş kemik parçalarının canlanması hep haktır. Amellerin sorgulanması, terazinin kurulması ve amel defterinin insanlara dağıtılması, sağ ashabının defterini sağdan alması, sol ashabının defterini soldan alması hep haktır. Cehennemin üzerine sırat köprüsünün kurulması ve cennetliklerin üzerinden selametle geçip cennete girmesi, cehennemliklerin bu köprüyü geçemeyip cehenneme düşmesi haktır. Bunların gerçekleşeceğini doğru haberci sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber vermiştir. Şu halde vehmin kapısını aralamadan bunları hiç tereddütsüz kabul etmelidir. Şu ayet-i kerime bu hususta açık bir nastır. Bismillah. Ve ma atâkumur rasulu ve huzuhu. Peygamber size ne verdiyse onu alın. Haşr 7. Kıyamet günü salih kulların günahkar kullara Allah'ın izniyle şefaat edebileceği meselesi de haktır. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şefaati li ehlil kebairi min ümmeti. Şefaatim ümmetimin büyük günah işleyenleri için olacaktır. Tirmizi, Ebu Davud. <coughs> Kafirlerin hesaptan sonra cehenneme girip orada sonsuza dek azap görmesi de haktır. Bunun gibi müminlerin cennete girip orada sonsuza dek sefa sürmesi de haktır. Günahkar mümin Allah'ın takdirine göre cehenneme girse de orada sonsuza dek kalmaz. Zira kalbinde zerre kadar imanı İmanı olan kimsenin cehennemde sonsuza kadar kalması söz konusu değildir. Bu kimse sonunda Allah'ın rahmetine nail olacak ve cennete girecektir. İman ve küfür son nefese bağlıdır. Birçok insan hayatı boyunca mümin veya kafir olarak yaşar. Fakat sonunda iş tersine döner ve mümin ise kafir, kafir ise mümin olarak hayatı sona erebilir. Bu bakımdan itibar son nefesedir. Bir dua ayeti kerimesi Bismillah. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeten inneke entel vehhab. Amin amin velhamdülillahi rabbil alemin. Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğritme. Bize katından bir rahmet ver. Kuşkusuz sen çok bağış yapansın. Amin. İman, tevatür ve zaruret yoluyla dinden olduğu kesin bilinen esasları kalp ile tasdik ve dil ile ikrar etmekten ibarettir. Allah'ın varlığına ve birliğine, gönderdiği kitapların ve sayfelerin hak olduğuna, peygamberlerin ve meleklerin gerçek olduğuna inanmak, bedenlerin dirilmesi, cennet ve cehennemin sonsuzluğu, göklerin yarılması, yıldızların saçılması, yerlerin ve dağların parçalanması gibi bütün halleriyle ahiretin gerçek olduğuna inanmak hep bu kabil dini esaslardandır. Bunlar gibi 5 vakit namaz, namazların rekatları, zekat, oruç ve hacca inanmak, içkinin, haksız yere adam öldürmenin, ana babaya karşı gelmenin, hırsızlık yapmanın, zina etmenin, yetim malı ve faiz yemenin haram olduğuna inanmak gibi tevatürle sabit olan ve dini esaslardan olduğu zorunlu olarak bilinen hükümlerin hepsini içten kabul etmek gerekir. Büyük günah işleyen kimse dinden çıkmış olmaz. Büyük günahı helal saymak küfür, işlemek fasıklıktır. Buraya dikkat edelim. Büyük günahı helal saymak küfür, işlemek fasıklıktır. Yani adam büyük günah işlerse kafir olmuyor, günahkar oluyor. Müslüman kendisini gerçek anlamda mümin olarak görmelidir. İmanın gerçek olduğunu çekinmemelidir. Ben müminim derken inşallah sözünü kullanmamalıdır. Çünkü bu ifade o kimsenin imanından şüphe duyduğu izlenimini verebilir. Bu ise şeklen de olsa imanla uyuşmayan bir tavırdır. Burada kişi inşallah derken son nefesteki halini düşünmüş olabilir. Fakat bunun şimdiki zamanla karışması da mümkündür. Bu bakımdan inşallah sözünü kullanmayarak ihtiyatlı davranmak gerekir. Yani mübarek diyor ki elhamdülillah müminim deyin, kararlılığınızı, mebrumiyetinizi, bu konudaki kesin hal ve tavrınızı ortaya koyun demek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz demiştir ki din ahlakı tamamlamak için gelmiştir. Güzel ahlakı tamamlamak için gelmiştir. Siracettin Önler Hoca Efendi'nin 40 Hadiste Müslüman Şahsiyetleri adlı bir eseri var. İnşallah biz de her dersimizde bir hadise ele alalım. Birinci hadis-i şerifimiz, mümin iyi niyetlidir.
İnnemel a'malu binniyeti ve innemâ likulli imrin mâ neha. Yani hiç şüphesiz yapılan işler niyetlere göre olur. Herkese niyetinin karşılığı verilir. Niyet kalbin bir konuda verdiği karar ve gösterdiği azimdir. Bütün amellerde hüküm kalpteki niyete göre verilir. Sadece sözle yapılan bir niyet geçerli değildir. Çünkü niyet kalbin amelidir. Dil ise ancak bir tercüman hükmündedir. Niyetin doğru ve geçerli olması için kalbin Allah için karar vermesi gerekir. Ayrıca Cenab-ı Hak suret ve şekillere, tarz ve biçimlere, güzellik ve davranışlara bakmaz, kalpteki niyete bakar, kulun kalbinde sakladığı niyete göre tecelli eder. Evet, insanlar kalıba, Allah Celle Celaluhu kalbe bakar. Bunun için her mümin kalbini ve kalbindeki niyetini kontrol etmelidir. Zira her amel niyetle başlar ve niyete göre sonuçlanır. Bütün ameller niyetlere göre salih olur, fasit olur, makbul olur, reddedilir, sevap verilir veya sevap verilmez. Yani burada Peygamber Efendimiz Hadis-i Şerif'in ışığında mübarek demek istiyor ki, her işimizi, farzdaki, sünnetteki her işimizi Allah rızası için yapalım, Allah için niyetlenelim. Mubah işler de böyledir. Yemek yerken Ya Rabbi sen rızan için yiyorum, güç kuvvet bulsun vücudum, namazımı kılabileyim, seni anabileyim bu güçle, bu kuvvetle. Uyurken de Ya Rabbi dinleneyim, vücudum kuvvet bulsun, seni anabileyim, senin için namaz kılabileyim. Yahut üstüne bir şey giyiyorsun, Ya Rabbi senin setre avret emrine riayet edeyim. Hem güzel bir tezyinle, tebriçle, güzel bir kıyafetle namazda huzuruna çıkabileyim gibi niyetler kurmalıyız arkadaşlar. Yani mümin niyeti amelinden hayırlıdır dedi Peygamber Efendimiz. Başta niyetimiz Allah için olacak, güzel olacak, mümin iyi niyetli olacak. Erzurum İbrahim Hakkı Hazretleri'nin Naat-ı Nebisi'nden birkaç beyit okuyalım inşallah. Her işte zikrederdi nam-ı Rahman ol kerem kânı. Senabu hamde peygamber idi kan ol kerem kânı sallallahu aleyhi ve sellem. Ol idi mazharı eltafu ilmü hilme hem menba ki hüsnü hulk ile dolmuştu ol can ol kerem kânı. Hakkın mahluka rıfku tevazu eyleyip lillah. Ederdi cümle halka lütfu ihsan ol kerem kânı. Hemen Allah için halkı severdi, buğz ederdi hem. Ne dost olmuştu nefsi için ne düşman ol kerem kânı. Sohbetimizi salavat-ı şerifelerle bitirelim inşallah. Bu salavat-ı şerife Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin, Gasvaliye Hazretleri'nin Salavat-ı Şerifeler adlı eserinden alınmış ve 600 bin adet salavata denk olduğu Tespit edilmiş büyük bir salavattır. Onu okuyalım inşallah. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin el Fatih lima uhliga vel hatimi lima sebeka ve nasiril hakka bil hakkı vel hadi ila sıratikal mustakim ve sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabi ve hakkı kadri ve miktaril azim. Amin. Sohbetimiz burada bitti arkadaşlar. Selametle kalasınız inşallah.